Selam ortaklarım, ne haber, nasılsınız, iyisiniz umarım. 2021'den bahsetmek gerekirse yani aynı. Ki zaten ne bekleniyordu ki? 2021'e girince bir seferde her şey günlük gülistanlık mı olacaktı? Beklenti yanlış yani, anlıyor musun? Bunun dışında Instagram'da post paylaşmaya devam ediyoruz. Takip etsen mi artık? Bir de başka? He, Discord var, gel oraya da diğer ortaklarla ve benle takılırsın. Yani olabilir gibi değil mi? Gelsen mi? Ve de şimdi yorumlarda diyeceksiniz ki direkt niye böyle giriş yaptın? Çünkü bunları söyleyince videoyu ileri sarıyorsun. Madem öyle bende de böyle diyerek bunu yaptım. Neyse, bir düşük sistem gereksinimli oyun listesi daha ile sizlerleyim. O zaman hadi başlayalım. Euro Truck Simulator 2. Bu oyunda seni uzun yol şoförü yapacağım. Böyle elini camdan dışarı çıkarıp teyipte çalarken her 10 dakikada bir yere <laughs> ha siktir. Mikrofona tükürdüm. Yani oyunda bir tır şoförüsün. Belirli süre içinde belirli yerlere mal falan taşıyacaksın. Eğer zamanında getiremezsen para az veriyorlardı. Eğer tırı devirirsen
Sıçtık biz. Hayatımız kaydı, mahvolduk.
Güzel bir simülasyon oyunu fakat kendinizi çok kaptırmayın. Sonra böyle şeyler oluyor. Neyse, göç. Sims 4. Oyunumuz evcilik fikrinden yola çıkarak evciliğin hamına gorum diyerek döneminde diğer oyunlardan farklı olarak ortalığı kasıp kavuran bir rol yapma değil de şehir kurma simülasyonu oyunu diyelim. Oyunumuzda yaşayan bir dünya olduğunu göstermek için yapay zekayı çok naif kodlamışlar. Yani NPC'ler oyunda su falan içiyor, yemek yiyor. Siz başka tarafla ilgilenseniz bile NPC'ler yani insanlar kendi aralarında muhabbet ediyor, başka evlere giriyor çıkıyor. Yani yaşayan dünya şovunu oyunculara iyi aktarmışlar. Dediğim gibi türünün önde gelen serilerindendir. Denemeniz tavsiye edilir. Göç. Outlast. Eski bir deliler hastanesine silahsız, korumasız, yalnız başınıza elinizde sadece bir kamera ve kameranın ışığı ile gidip orada dönen işleri gün yüzüne çıkaracaksın. Ve şimdi böyle deyince aklıma takıldı. Düşünsene bunu yapan bir tanıdığın var ve tanıdığın hakkında sana soruyorlar. Kendisi ne iş yapar? Eğer böyle bir işle uğraşan benim tanıdığım olsaydı ben olsam büyük ihtimalle şunu derdim.
Pek iyi bilmiyorum ama galiba karanlık işler çeviriyor.
Neyse, oyuna dönelim. Oyunumuz anlaşıldığı üzere bir korku oyunu fakat sizin hiçbir şekilde karşılık veremediğiniz, el mahkum ancak kaçabildiğiniz bir oyundur. Yani bu tarz bir oyun sevenine tavsiye edilir. Neyse, göç. Prototype 2. Bu oyunun birincisini göstermiştim ve aslında ikincisini eklemeyecektim. Çünkü ne ilki kadar ses getirmişti ne de pek sevilmişti. Fakat gözüme çarpan ve ilkinden daha iyi yaptığını düşündüğüm süper güçlerin adına ekledim ve öf. Abo.
Tırlak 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 tak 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 tak. Cüv.
Gır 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 gır.
Bu kadar mı güzel olur hareketlerin tipi ve kullanışı cuk oturmuş oyunun havasına da dünyasına da. Bu arada söylemem gereken bir şey var. İlk oyundaki gibi bir hikaye yok. Zaten ilk oyundan kötü yaptığı bir şey varsa o da hikayesidir. Yani diyeceğim o ki hikayesi için denenmez ama geri kalan tema, hareketler, kötü kahraman imajı ve geliştirilmiş yapay zekasıyla açık dünyası için işte denenebilir. Geç. Tomb Raider Survival Edition. Hikayesi olan macera ve aksiyonu bol, hareketli, neredeyse hiç durmadan soluksuz, molasız oynayacağınız bir oyundur ve ek olarak ana karakterimiz kız, kadın, karı. Yani niye bunu dile getirdiğimi soracaksınız. Aşırı bir şekilde abartılarak oyun hakkında kim nereye bir şey yazarsa yazsın, herkes ne yazarsa bu karakteri üstüne bastıra bastıra kadın karakter diyor. Yani açıkçası niye bu kadar abartıldığını anlamıyorum ama galiba o kadar çok sevilmesinin bir nedeni varmış ki oyunun bir de filmi çekilmiş. Neyse, denenebilir diye ekledim. Geç. Resident Evil 6. Oyunumuz ister tek başına ister arkadaşlarınızla ya da ortaklarla oynayabileceğiniz bir oyundur. Oyunun teması zombileri, canavarları hikaye boyunca saldırılarından sağ çıkmak ve onları öldürmek, birkaç kişi kurtarıp kurtardığımız kişilerin ölmesini izlemekten oluşuyor. Yani kısacası oyun bu şekilde böyle bir şey. Geç. The Long Dark. Oyunumuz öncelikle bir odada siz yatmadan önce yanınıza bir şeyler alarak yarınki uçak yolculuğunuzu hazırlamak istiyor. Tamam, buraya kadar okey, güzel ama kim yanına uçak yolculuğu öncesinde gazete, yiyecek içecek, telsiz, evet telsiz alma gereği duyar? Yani Survivor'a mı gidiyorsun, uçak gezisine mi belli değil. He, Survivor olsa bile orada yemek veriyorlar kameralar kapalıyken. Bence bunu dememem gerekti. Neyse, oyundan çok saptık. Oyunumuz uçak yolculuğundayken düşüp sizin yaralanıp karlı bir bölgede sığınacak yer ve yaralarınızı saracak malzeme ve kurtlardan falan korunmak için silah kalkan bulacağınız, bir de açlık susuzluğunuzu gidereceğiniz bir hayatta kalma oyunudur. Ve evet, oyun bu kadar. Geç. Football Manager 2019. Uf, perfect İngilizce, bu ben olamam. Takımın teknik direktörü olduğunuz bir oyundur kendisi. Takıma oyuncu alacağınız, kadro düzeceğiniz, lig atlamaya çalışacağınız ve lig düşmeme için elinizden geleni yapmak zorunda olduğunuz, yoksa kovulabileceğiniz bir oyundur kendisi. Geç. Stranded Deep. Uçak kaza yapıyor, adaya düşüyorsun, adada odun falan kırıyorsun ve geliştikten sonra gemi enkazları arıyorsun. Gemi enkazlarından çıkan motorla falan adalardan kurtulmak için kendinize bir gemi yaptığınız bir hayatta kalma oyunu daha ve farkındaysanız girişler hep uçak. Yani ne diyeyim, uçak girsin size. Sanki başka senaryo yazamıyorlar. Yaz dizileri gibi. Neyse, hayatta kalma oyunlarının en babalarından bir tanesidir kendisi. Zaten bu yüzden YouTube'da zibilyon tane bu oyunun videosu var. Geç. Need for Speed Most Wanted 2. Bu orijinal oyun değil. Yani benim çocukluğumun harika 2005 yapımı Most Wanted'ı değil. 2012'de yapılan efsane bir adı yok eden ikincisi diye geçen çöp listeye alırken tek üzüldüğüm oyun bu olabilir. Mahvettiler güzelim serinin incisini. Yo, alamıyorum. Gözüme nitroyu bastıktan sonraki ateşin dumanı kaçtı.
Neyse, bu da son oyundu. Bitti. Ve bu video da en sonunda bitti. Durun şöyle bir derin nefes alayım. Özgürlük! Yanlış anlamayın, montaj bitti diye seviniyorum. Yoksa video çekmek hoşuma gidiyor yani. Neyse, ben batırdım, toplayamayacağım buradan sonrasını, en iyisi kapatalım.
Şakaydı bunlar.
Evet, yeterince cringe olduğumuza göre ve de benim bütün videodan daha çok uğraştığıma göre kapanışa gelelim asıl olaya. Altta yorum kısmı var ya, oraya doğru bir şekilde Abdülrızak yazmanı istiyorum. Bakalım kaç kişi bu ismi doğru yazacak. Genel olarak yanlış yazıyorlarmış ama benim ortaklarım doğru yazar diye düşündüm ve bu yüzden size bu görevi yapmanızı istedim. Yaparsınız değil mi?
Yok arkadaş. Yok yok. Hadi canım.
Bir de eğer hala abone değilsen
Ayıptır arkadaşım, ayıptır, ayıp.
son olarak like butonu, bunu ise şamar manyağı yapın, doyamazsın 7 dayağa. Elin daha mı ağırmış ha. Bir de katıl butonuna katılıp bana özel destek veren ortaklarım, size de teşekkür ederim. Neyse, yeni videolarda aynı adreste, yani burada görüşmek üzere. See you go.